Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugün sizlerle 4857 sayılı İş Kanunu inceleyeceğiz. Kanun uzun ve içerik olarak oldukça yoğun bilgiye sahip. Bu yüzden bu kanunu bölüm bölüm işleyeceğiz. Şimdi birinci bölümü inceleyelim, dersimize geçelim. Kanunun başında bazı tanımlar var, onlara bakalım. Bir iş sözleşmesine dayanarak çalışan gerçek kişiye işçi, işçi çalıştıran gerçek veya tüzel kişiye yahut tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşlara da işveren, işçi ile işveren arasında kurulan ilişkiye ise iş ilişkisi diyoruz. İş yeri, işveren tarafından mal ve hizmet üretmek amacıyla maddi olan ve olmayan unsurlarıyla işçinin birlikte örgütlendiği birime iş yeri diyoruz. İşveren vekili ise sürekli bahsettiğimiz kişi, işveren adına hareket eden ve işin işveren adına hareket edecek ve işin, iş yerinin ve işletmenin yönetiminde görev alan kimselere işveren vekili diyoruz. İşveren vekilinin bu sıfatla işçilere karşı işlem ve yükümlülüklerinden doğrudan işveren sorumludur. İşveren vekilliği sıfatı işçilere tanınan hak ve yükümlülüklerini ortadan kaldırmıyor. Asıl işveren ve alt işveren ilişkisi, burası arkadaşlar önemli, çıkmış sorularda mevcut. Bu ilişkide asıl işveren alt işverenin işçilerine karşı o iş yeriyle ilgili olarak bu kanundan, iş sözleşmesinden veya alt işverenin taraf olduğu toplu iş sözleşmesinden doğan yükümlülüklerinden alt işveren ile birlikte sorumludur. Asıl işverenin işçilerinin alt işveren tarafından işe alınarak çalıştırılmaya devam ettirilmesi suretiyle hakları kısıtlanamaz veya daha önce o iş yerinde çalıştırılan kimse ile alt işveren ilişkisi kurulamaz. Aksi halde ve genel olarak asıl işveren alt işveren ilişkisinin muhafazalı işleme dayandığı kabul edilerek alt işveren işçileri başlangıçtan itibaren asıl işveren işçisi sayılarak işlem görürler. İşletmenin ve işin gereğiyle teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiren işler dışında asıl iş bölünerek alt işverenlere verilemez. Buradaki bilgiler önemliydi. İş yerini bildirme. Bu kanun kapsamına giren nitelikte arkadaşlar, bir iş yerini kuran, bakın bir iş yerini kuracak. Her ne suretle olursa olsun devralacak. Çalışma konusunu kısmen veya tamamen değiştirecek veya herhangi bir sebeple faaliyetine son veren, iş yerini kapatan işveren, iş yerinin ünvan ve adresini, çalıştırılan işçi sayısını, çalışma konusunu, işin başlama ve bitme gününü, kendi adını ve soyadını yahut ünvanını, adresini, varsa işveren vekili veya vekillerin adı, soyadı ve adreslerini bir ay içinde bölge müdürlüğüne bildirmek zorundadır. Bu bilgi bizim için önemli. İş alan alt işveren kendi iş yerinin tescili için, bakın iş alan alt işverenden bahsediyoruz şu an. Kendi iş yerinin tescili için asıl işverenden aldığı yazılı alt işverenlik sözleşmesi ve gerekli belgelerle birlikte bildirim yapmakla yükümlü.
Bölge müdürlüğünce tescili yapılan bu iş yerine ait belgeler gerektiğinde iş müfettişlerince incelenecek. İnceleme sonucunda muhafazalı işlemi tespiti halinde bu tespite ilişkin gerekçeli müfettiş raporu işverenlere tebliğ edilir. Bu rapora karşı tebliğ tarihinden itibaren 30 iş günü içinde işverenlerce yetkili iş mahkemesine itiraz edilebilir. İtiraz üzerine görülecek olan dava basit yargılama usulüne göre 4 ay içinde sonuçlandırılır. Mahkemece verilen kararın temyizi halinde Yargıtay 6 ay içinde kesin olarak karar verir. Kamu idarelerince bu raporlara karşı yetkili iş mahkemelerine itiraz edilmesi ve mahkeme kararlarına karşı diğer kanun yollarına başvurulması zorunludur. Rapora 30 iş günü içinde itiraz edilmemiş veya mahkemece muhafazalı işlemin tespiti onamış ise tescil işlemi iptal edilir ve alt işveren işçileri başlangıçtan itibaren asıl işveren işçileri sayılır. Ancak şirketlerin tescil kayıtları ise ticaret sicili memurlukların gönderdiği belgeler üzerinden yapılır ve bu belgeler ilgili ticaret sicili memurluğunca bir ay içinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ilgili bölge müdürlüklerine gönderilir. Bu bilgiler arkadaşlar bizim için önemli. 4857 sayılı İş Kanunu'nun hangi işlerde ve iş ilişkilerinde hükümleri uygulanmıyor? Baktığımız zaman uygulanmadıklarından bahsediyoruz şu an arkadaşlar. Deniz ve hava taşıma işlerinde 50'den az işçi çalıştıran 50 dahil, tarım ve orman işlerinin yapıldığı iş yerlerinde ve işletmelerinde, aile ekonomisi sınırları içinde kalan tarımla ilgili her çeşit yapı işleri, bir ailenin üyeleri ve 3. dereceye kadar demiş, 3. derecede dahil, hısımlar arasında dışarıdan başka biri katılmayarak evlerde ve el sanatların yapıldığı işlerde, ev hizmetlerinde, çıraklar hakkında, sporcular hakkında, rehabilite edilenler hakkında ve Esnaf ve Sanatkarlar Kanunu'nun tarifine uygun 3 kişinin çalıştığı iş yerlerine hükümleri uygulanmıyor. Buradan daha önceden sorular gelmişti. Önümüzdeki sınavda da gelebilir. Hangi işlerde ve iş ilişkilerine hükümleri uygulanıyor? Kıyılarda veya liman iskelelerde gemilerden karaya, karadan gemilere yapılan yükleme ve boşaltma işleri. Havacılığın bütün yer tesislerinde yürütülen işler. Tarım sanatları ile tarım aletleri, makine ve parçaların yapıldığı atölye ve fabrikalarda görülen işler. Tarım işletmelerinde yapılan yapı işleri. Halkın faydalanmasına açık veya iş yerinin eklentisi durumunda olan park ve bahçe işleri. Deniz İş Kanunu kapsamına girmeyen ve tarım işlerinden sayılmayan, denizlerde çalışan su ürünleri üreticileri ile ilgili işler kanun hükmünde. Burası da arkadaşlar bizim için önemli.
Eşit davranma ilkesi, İş ilişkisinde dil, ırk, renk, cinsiyet, engellilik, siyasal düşünce, felsefi inanç, din ve mezhep ve benzeri sebeplere dayalı ayrım yapılamaz. İşveren esaslı sebepler olmadıkça tam süreli çalışan işçi karşısında, kısmi süreli çalışan işçi, belirsiz süreli çalışan işçi karşısında, belirli süreli çalışan işçiye farklı işlem yapamaz. İşveren biyolojik ve işin niteliğine ilişkin sebepler zorunlu kılmadıkça bir işçiye iş sözleşmesinin yapılmasında, şartların oluşturulmasında, uygulanmasında ve sona ermesinde cinsiyet veya gebelik nedeniyle doğrudan ve dolaylı farklı işlem yapamaz. Aynı veya eşit değerde bir iş için cinsiyet nedeniyle daha düşük ücret kararlaştırılamaz. İşçinin cinsiyet nedeniyle özel koruyucu hükümlerin uygulanması daha düşük bir ücretin uygulanmasını haklı kılmaz. İş ilişkisinde veya sona ermesinde yukarıdaki hükümlere aykırı davranıldığında arkadaşlar, işçi 4 aya kadar ücret tutarındaki uygun bir tazminattan başka yoksun bırakıldığı haklarında talep edebilecek. Burası önemli bir bilgi. İş yerinin aykırı davrandığını işçi ispat etmekle yükümlü, ancak işçi bir ihlalin varlığını ihtimalini güçlü bir biçimde gösteren bir durumu ortaya koyduğunda işveren böyle bir ihlalin mevcut olmadığını ispat etmekle yükümlü olacak. İş yerin veya bir bölümün devri. İş yeri veya iş yerinin bir bölümü hukuki bir işleme dayalı olarak başka birine devredildiğinde devir tarihinde iş yerinde veya bir bölümünde mevcut olan iş sözleşmeleri bütün hak ve borçları ile birlikte devralana geçecek. Devir halinde devirden önce doğmuş olan ve devir tarihinde ödenmesi gereken borçlardan devreden ve devralan işveren birlikte sorumludurlar. Ancak bu yükümlülüklerinden devreden işverenin sorumluluğu devir tarihinden itibaren 2 yıl ile sınırlıdır. Bu bilgi bizim için önemli. Devreden veya devralan işveren iş sözleşmesini sırf iş yerinin veya iş yerinin bir bölümünün devrinden dolayı feshedemez ve devir işçi yönünden feshi için haklı sebep oluşturmaz. Devreden veya devralan işverenin ekonomik ve teknolojik sebeplerin yahut iş organizasyon değişikliğinin gerekli kıldığı fesih hakları veya işçi ve işverenlerin haklı sebeplerinden derhal fesih hakları saklıdır. Yukarıdaki hükümler iflas dolayısıyla mal varlığının tasfiyesi sonucu iş yerinin veya bir bölümünün başkasına devre halinde uygulanmıyor. Geçici iş ilişkisi bizim için önemli bir konu. Geçici iş ilişkisi özel istihdam bürosu aracılığıyla ya da holding bünyesi içinde veya aynı şirketler topluluğuna bağlı başka bir iş yerinde görevlendirme yapılmak suretiyle kurulabilir. Özel istihdam bürosu aracılığıyla geçici ilişkisi, Türkiye İş Kurumu'nca izin verilen özel istihdam bürosunun bir işverenle geçici işçi sağlama sözleşmesi yaparak bir işçisinin geçici olarak bu işverene devriyle başlıyor.
Buradaki işler neler? Kısmi süreli çalışması gereken hallerde işçinin askerlik hizmeti halinde ve iş sözleşmesinin askıda kaldığı diğer hallerde, mevsimlik tarım işlerinde, ev hizmetlerinde, işletmenin günlük işlerden sayılmayan ve aralıklı olarak gördürülen işlerde, iş sağlığı güvenliği bakımından acil olan işlerde veya üretimi önemli ölçüde etkileyen zorlayıcı nedenlerin ortaya çıkması halinde, işletmenin ortalama mal ve hizmet üretim kapasitesinin geçici ilişkisi kurulmasını gerektirecek ölçüde ve öngörülemeyen şekilde artması halinde, mevsimlik işler hariç dönemsellik arz eden iş artışları halinde geçici iş ilişkisi kurulabilir. Geçici iş ilişkisi bir numara, yani kısmi süreli çalışması gereken hallerde denmiş. İşçinin askerlik hizmeti halinde ve iş sözleşmesinin askıda kaldığı diğer hallerde. Buradaki halin devam süresince 2 ve 3'teki hallerde süresiz olarak, bakın 1, 2 ve 3'te süresiz olarak geçici ilişkisi süresiz olarak kurulabilir diyeceğiz. Diğerlerinde de en fazla 4 ay süreyle kurulabilir. Diğer maddelerde de en fazla 4 ay süreyle kurulabilir. Yani geçici ilişkisi en fazla 4 ay süreyle kurulabiliyor arkadaşlar. Geçici iş ilişkisi mevsimlik işler hariç dönemsellik arz eden iş artışları hali hariç denmiş. Toplam 8 ayı geçmemek üzere en fazla 2 defa yenilenebilir. Geçici iş ilişkisi o zaman arkadaşlar düşündüğümüzde 4 ayı geçmeyecek ve 8 ayı geçmemek üzere en fazla 2 defa yenilenecek. Geçici işçi çalıştıran işveren belirtilen sürenin sonunda aynı iş için 6 ay geçmedikçe yeniden geçici işçi çalıştıramaz. Bu bilgiler çok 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 önemli. Mutlaka bunları yazın arkadaşlar. Geçici iş ilişkisi 4 ay süreyle kurulabilir en fazla. 8 ayı geçmemek üzere en fazla 2 defa yenilenebilir. Geçici işçi çalıştıran işveren belirtilen sürenin sonunda aynı iş için 6 ay geçmedikçe yeniden geçici işçi çalıştıramaz. Toplu işçi çıkarılan iş yerlerine bakın. 8 ay süresince kamu kurum ve kuruluşlarında ve yer altında maden çıkarılan iş yerlerinde geçici iş ilişkisi kurulamaz. Burası da çok önemli. Geçici işçi çalıştıran işveren grev ve lokavtın uygulanması sırasında geçici iş ilişkisi ile işçi çalıştıramıyor. İşletmenin ortalama mal ve hizmet üretim kapasitesinin geçici iş ilişkisi kurulmasını gerektirecek ölçüde ve öngörülemeyen şekilde artması halinde geçici iş ilişkisi ile çalıştıran işçi sayısını iş yerinde çalıştırılan işçi sayısının 1/4'ünü geçemeyecek. Ancak 10 ve daha az işçi çalıştırabilen iş yerlerinde 5 işçiye kadar geçici iş ilişkisi kurulabilir. Bu bilgi de bizim için önemli. İşçi sayısının tespitinde kısmi süreli iş sözleşmesine göre çalışanlar çalışma süreleri dikkate alınarak tam süreli çalışmaya dönüştürülecek. Geçici işçi çalıştıran işveren iş sözleşmesi feshedilen işçisini fesih tarihinden itibaren 6 ay geçmeden geçici ilişkisi kapsamında çalıştıramayacak. Yukarıda da bahsetmiştik. Geçici işçi Geçici işçi çalıştıran işverenden özel istihdam bürosunun hizmet bedeline mahsup edilmek üzere avans veya borç alamıyor. Geçici iş ilişkisinde işveren özel istihdam bürosudur. Bakın. Geçici iş ilişkisinde işveren özel istihdam bürosudur. Geçici işçi ile yapılacak iş sözleşmesinde işçinin ne kadar süre içerisinde işe çağrılmazsa haklı nedenle iş sözleşmesini feshedebileceği belirtilir. Bu süre 3 ayı geçemez. Bu bilgi de bizim için önemli. Geçici işçi ile yapılacak iş sözleşmesinde işçinin ne kadar süre içerisinde işe çağrılmazsa haklı nedenle iş sözleşmesinin feshedebileceği ki bu süre 3 ayı geçemiyor. Geçici işçi çalıştıran işveren ödenmeyen ücretler mevcut ise bunlar ödenene kadar özel istihdam bürosunun alacağını ödemeyerek özel istihdam bürosunun alacağından mahsup etmek kaydıyla geçici işçilerin en çok 3 aya kadar olan ücretlerini doğrudan işçilerin banka hesabına yatırır. Ücret ödenmeyen işçiler ve ödenmeyen ücret tutarları geçici işçi çalıştıran işveren tarafından Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne bildirilir. İşverenin devir sırasında yazılı rızasını almak suretiyle bir işçisini, bakın işverenin devir sırasında yazılı rızasını almak suretiyle bir işçisini holding bünyesi içinde veya aynı şirketler topluluğuna bağlı başka bir iş yerinde iş görme edinimi yerine getirmek üzere geçici olarak devretmesi halinde geçici iş ilişkisi kurulmuş oluyor. Bu bilgiye göre de geçici iş ilişkisi yazılı olarak 6 ayı geçmemek üzere kurulabiliyor. Bakın bu bilgiye göre diyorum. Geçici iş ilişkisi yazılı olarak 6 aya geçmemek üzere yukarıda bahsedilen bilgi için kurulabiliyor. Ve en fazla 2 defa yenilenebiliyor. İşçisini geçici olarak devreden işveren ücret ödeme yükümlülüğü devam ediyor. Bakalım burada da herhangi bir bilgi yok. Arkadaşlar birinci bölüm kanun bu kadardı. Bir sonraki dersimizde ikinci bölümü işlemeye devam edeceğiz. Gerçekten önemli bilgiler var. Buradan oldukça sorular geliyor. O yüzden bu bilgiler önemli. Mutlaka çalışınız.